Otursun çünkü ayakta kalmak demek ayak sesi demek. Programın adı bir kahve ya.
Ha, e siz mi getiriyorsunuz?
O bir kahve. Evet evet, onu ben makinede yapıyorum, ben getireceğim.
Bunlar bir şey, tevazu şey oluyor, ne iyi.
Evet.
<laughs>
Ee, güzel bir sohbet oldu.
Çok teşekkürler.
Çok, ben çok istifade ettim ee, kendi adıma.
Ben de yani böyle öğrendim bir sürü şey sizden.
Evet. Türkiye'nin günceliyle tarihi beraberce konuşmak, ders almak çok önemli. Bilmek çok önemli. Bilerek hareket etmek değil mi?
Sağ olun, estağfurullah.
Bilerek hareket etmek, bilerek karar vermek.
Çok teşekkür ederim bu iltifatınızdan dolayı.
Evet.
İnşallah e, çok iyi günlere gidecek Türkiye hep birlikte. Herkes el ele gözü götüreceğiz, bana öyle geliyor.
İnşallah öyle, öyle. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Şimdi çok geziyorsunuz değil mi siz şu sıra?
Evet. Tabii ben artık dışarıda, yurt dışı değil de yurt içi de çok geziyorum.
E, yurt dışında siz zaten biliyorsunuz bu saatten sonra master yapacak haliniz yok şey gibi.
Şimdi bizim bizim şimdi seksen bir ilde il teşkilatımız var Deva Partisi olarak. yedi yüz kırk iki ilçede de ilçe teşkilatımız var.
Ha, siz tamamsınız çünkü.
Tabii tabii.
Ben seksen biri bilmiyordum.
Sağ olun.
Asrın yirminci asrın başında bir milyarın biraz üstündeydi harbe girerken.
Doğru.
Şimdi daha çeyreğin içindeyiz, dokuza çarpıldı yani artık azaldı hep öyle görünüyor.
Nüfus artış hızı azalıyor.
Azaldı.